Merhaba, hayırlı işler, bol kazançlar. Ee, ben Ayhan Soğuk, Ordu Perşembe, Soğukpınar Köyü'nden. Ee, iki ay öncesi biz yarasa gübresi kullandık. FERPLUS yarasa gübresi organik ee, kullandık. İki ayda bayağı verimini gösterdi. Olan fındığın kalorisi gayet görünüyor. Böyle. Bir de atılan veya atılmayan bir bahçeye de girelim. Yarasa gübresi atılmayan bahçeye giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Bak. Burası farklı komşumuzun bahçesi. Geziyoruz. Doğru düzgün dalda fındık yok. Dallar böyle. Bir de bizim bahçemize tekrardan girelim. Bak abi. Fındık ne halde? Dallara top sabahtan beri topluyoruz. Gayet memnunuz yarasa gübresinden. Herkese tavsiye ederim. Biz kullanıyoruz. Bundan sonra da kullanmayı da düşünüyoruz. Bakın abi.
Ben bütün çiftçilerimize tavsiye ediyorum. Yarasa gübresini kullansınlar, bir denesinler. Ondan sonra sonuçlarını görecekler. Hatta iş yerine de kullandım TÜRSAD'da. TÜRSAD'da çalışıyorum. Orada da attık aynen mazılara, top mazılara. Gayet memnun kaldık. Gel. Fındıklarımız böyle. Her yer bak. Bir ocağa atlıyoruz, diğer ocağa geçiyoruz. Bak. Bu ocaktaki fındık. Buyurun. Bak fındık. Fındık abi. Ama diğer bahçede kupkuru, hiçbir şey yok. Yani girmeye değmez yani. Bakın gezelim. Bura farklı. Bizim yer. Burası komşumuzun yeri. Bak daldaki fındığa. Gezelim. Tamam fındık var ama tek tük yani, bu kadar verimli değil. Kendini gösteriyor. Ha fındığı yok değil. Ben buradan bütün yarasa gübresi kullananlara tavsiye ediyorum. Yarasa gübresi kullansınlar. FERPLUS organik yarasa gübresini herkese tavsiye ediyorum. Dostça kalın. Herkese selamlar.